Bugün e, hayvan pazarını ziyarete geldik. Bir kere bayramlarını kutladık. Cenab-ı Allah bu bayram yüz hürmetine hepimize bu memlekette bu hastalığı kaldırsın.
Amin.
Ama şunu ben bekliyorum. Vatandaşın kurban kesmesini fazladır. Ismarlamayın. Demin arkadaşımız söylediği gibi ısmarlamayın hac kabul olmaz. Siz kurbanı gelip gözünüzle görmeseniz, çocuğunuzu getirmeseniz, o zevki o çocuğa, o geleneği öğretmeseniz kurbanın bir tadı olmaz. Yurt dışında ısmarlamayın hac kabul olmaz. Geleceksin, kendin göreceksin, gözünle göreceksin, onu pazarlık edeceksin değil mi Getir? Şöyle pazarlık edeceksin, pazarlık edeceksin.
Öyle evet. Tabii tabii. Pazar bak. Hele. Hele tokalaşacaksın.
on lira, on beş lira neyse aşağı diyeceksin, keseceksin, hayvana bakacaksın.
Çekeceksin ha.
Ama ben istiyorum ki herkes Malatya'ya sesleneyim, herkes gelin kendi köylünüzü, çiftçinizi kalkındırın ki memleket kalkınsın.
İnşallah. İnşallah.
Yoksa kalkıp markette kalkıp da taksitle kurban kestirirsen o kurbanın ne özelliği olur, ne de kestiğin olur, ne de Allah katında bilmiyoruz ama kabul olması da mümkün değil.
Kesmez bile. Kesmez. Tabii de olmaz. Tabii de olmaz ha.
Ama siz eğer köylüyü kalkındırmazsanız, bugün girdiler çok fazla, hepiniz dert yandınız işte. Yem fazla, işçilik fazla, diğer tarafta fazla. Devlete burada sesleneyim ya. Zenginlere verdiğiniz kadar verdiniz, hibe verdiniz. Bak bununla hayvancılık gelişmiyor. Adam üç kişi, beş kişi Malatya'da elli kişi faydalanır. Ama Malatya'da yüzde otuz, yüzde yirmi beş bu işine geçinen insanlar var.
Evet.
Gelin bunları köylerde tek tek gezin. Kim bunu yapacak? Bazı insanlar hayvancılık yapıyor, hayvanın ne olduğunu bilmiyor. Çocuğu bilmiyor, kendisi bilmiyor. Onlara hibe veriliyor. Hibeyi kime vereceksin? Bu mesleği yapanlara.